Ekonomik gidişatı konuşuyoruz biz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir takım açıklamalarda bulundu.
Biliyorum.
Alım gücü bir takım düştü ama vatandaşlarımızı işsiz, açsız bırakmadık dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, ülkede vatandaşlarımızı işsiz açsız bırakmadık diye bir gerçekçilik lafı dönüyor. Lakin en basit bir örneği hale gittiğimiz zaman Türk ve Kürt kardeşlerimiz artık iş bulamamakta maalesef ki. Bundan birkaç sene öncesine gittiğimiz takdirde ekonomiye baktığımızda asgari ücretin daha düşük olduğu rakamlarda daha ciddi bir alım gücümüz vardı. Asgari ücrete yakın bir süre zarfı içerisinde, hepi topu bir ay içerisinde 1000 lira gibi bir zam geldi. Fakat gelen zamdan sonra gelen diğer yerlere zamlarda, yani yakıta olsun, elektriğe olsun ve benzeri gıdalara gelen zamlar da 1000 lirayı zaten çoktan aştı. Yani keşke hiç zam getirmeselerdi de asgari ücret bizim 1000 lirada kalsaydı fakat alım gücümüz de ona göre olsaydı diyoruz artık. Böyle bir gerçek var maalesef.
Bu da galiba Zafer Partisi ekibi değil mi?
Evet, doğrudur. Doğrudur. Zafer Partisi Muratpaşa İlçe Başkanı Batuhan Tuğrul ben. Bu arkadaşların hepsi bizim teşkilatımızdan ekibimiz. Bir gayemiz var ve diyoruz ki ülkemizdeki mültecileri göndermek istiyoruz. Fakat mültecileri neden göndermek istiyoruz? Aslında temel sorunu şu. Ülkedeki mültecileri gönderdiğimiz takdirde çünkü ekonominin düzeleceğinden eminiz. Mültecilerin bir temel sorunu var, ekonomik kriz. Yani yaklaşık ülkemizde gayri resmi 12 milyon civarında bir mülteci sorunumuz var. Hala hazırda kayıtlı olansa 3 milyon civarında mülteci sorunumuz var. Ve bunların her birine her ay maaş ve sigortası ve benzeri şeyler karşılanmak. Hastaneler. Bunların sadece hastane masraflarını bile biz çıkartsak ülkemizde ekonomik sorunda hiçbir şey kalmayacak aslında baktığımız zaman. Çünkü 3 milyonun ayda 3 bin lira maaş aldığını düşünseniz arkadaşlar. Çok ciddi rakamlar bunlar. Milyar dolarlar yapıyor baktığımız zaman. Maalesef bir de bununla kalmıyoruz. Sınırlarımıza hiç utanmadan biz çadırlar kuruyoruz. Çadırlar kurmakla da kalmıyoruz. Hastanede ücretsiz sağlık kurumları, eczanelerde sağlık kurumlarını ücretsiz sağlıyoruz. Her ay bunlara maaşlar veriyoruz ve biz bunlarla kalmadan hala da ülkemize sanki hiçbir sorunumuz yokmuş gibi sahip çıkacağız diyoruz. Biz de inadına diyoruz ki biz Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını istiyoruz bu ülkede. Laik olmak istiyoruz. Ancak ve ancak şunu istiyoruz. Ülkemizde Türk'ü Kürt'e kırdırtmadan, Laz'ı Çerkez'e kırdırtmadan, hiçbir ırkı ayırtmadan, biz ırkçı değiliz. Bize ırkçı diyorlar ama biz ırkçı değiliz.
Onu soracaktım, evet.
Bize ırkçı diyen insanlar var. Biz hiçbir şekilde ırkçı değiliz. Biz aslında ülkemizin ve ülkemizin geleceğe dair Türk, Kürt, Laz, Çerkez hiçbir dini ayırmadan tam anlamıyla bir sadece Türkiye istiyoruz. Ve Türkiye'de mültecileri ülkemizden gönderdiğimiz takdirde ben eminim ki halde eskiden Kürt kardeşlerimiz nasıl çalışıyordu gene çalışabilecekler. Ben eminim ki halde nasıl ki eskiden Türk kardeşlerimiz çalışıyordu, inşaatlarda Kürt ve Türk kardeşlerimiz çalışıyordu. Karadeniz'de fındığı Laz kardeşlerimiz topluyordu. Bunları gene yapabilecekler. Ama şu anda maalesef ki Karadeniz'de dahi fındıkları elin Suriyelileri toparlıyor. Elin Afganları toparlıyor. Özellikle Hatay'a bakın. Bizi geçen gün Hatay almadılar. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi? Bir milletvekiline, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşını Hatay'a almamak ne demek? Bu benim ülkem, bu benim şehrim, bu benim bir vilayetim. Vilayetimin bir valisi yani baş tacısın kardeşim, Allah razı olsun.
Varsa yoksa Zafer abi.
Yani bizim ülkemizde, benim Kürt kökenli bir ülkemde özellikle Hatay'dan bahsediyoruz. Bir Türk'ü bir Kürt'ü oraya almamak ne demek ki? Bizim baktığımız zaman hocamızın da bir tarafında kökeninden biliyoruz ki Doğu kesiminde var. Yani Doğu kesiminde olan bir hocamızı buraya almamak çok büyük bir terbiyesizlik. Biz bunu düşünüyoruz. Biz şunu istemiyoruz. Biz ırkçı değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'e saygı duyan herkesle beraberiz. Ama mülteciler istemiyoruz, bu kesin. İstemememizin tek sebebi ise ekonomik sorunlar.
Şu anda sosyal medyada Ümit Bey bayağı bir etkili. Ama altına gelen eleştirileri ben gazeteci olarak takip ediyorum. Birçok yorum yapılıyor. Sadece Zafer Partisi'nin tek hedefi Suriyelileri göndermek, mültecileri göndermek mi diye bir eleştiri var.
Nasıl? Peki ne gibi başka projeleri var?
Bizim temel bir gayemiz var. Bu ülkenin bir andı var. Andımız dediğimiz bir gayemiz var ve biz andımızı tekrar okutmak istiyoruz. Bu ülkemizde köy okullarını açmadılar. Kapattılar tam tersine. Nedenmiş? Ekonomik krizler varmış, ekonomik sorunlar varmış. Ya böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Biz mültecileri bu ülkeden göndersek hani diyoruz ki bakın şimdi mülteciler temel sorun bazında bakıyoruz ama gerçekten çok büyük bir sorun. Mülteciler bu ülkeden gittiği zaman benim ekonomim düzelecek demektir. Ekonomim düzeldiğinde ben köy halklarını açabilirim. Ki şuraya bir bakın ya, gerçekten sokağa şöyle bir bakın. Türk kalmamış, Kürt kalmamış sokağımda.
Soru soracak insan bulamıyorum ben bu arada.
Bak sen bu işi yapıyorsun ve soru soracak insan bulamıyorum diyorsun. Şimdi sadece mülteci değil bizim gayemiz. Biz ülkemizin ekonomisinin düzelmesini istiyoruz. Ülkemizin içerisindeki ekonomik krizi çözmek istiyoruz. Köy okullarını açmak istiyoruz. Ve her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti'nin TC ibaresine sahip çıkmak istiyoruz. Çünkü bizim bir gayemiz var. Bizim kimliğimizde TC yazıyor. Biz buna sahip çıkmazsak, biz andımıza sahip çıkmazsak, biz İstiklal Marşımıza sahip çıkmazsak buna kimse sahip çıkmaz. Buna sen, ben, dayım, Ahmet, Mehmet kim olduğu fark etmeksizin bu ufacıcık çocuk bile sahip çıkmazsa buna kimse sahip çıkmaz. Biz istiyoruz ki mülteciyi bir kenara bakalım. Biz istiyoruz ki ülkenin ekonomisini düzeltmek için bir şeyler yapalım. Biz istiyoruz ki Türklüğe, Kürtlüğe, Lazlığa, Çerkezliğe her şeye sahip çıkalım. Bize ırkçı diyenler utanmalı. Çünkü biz Kürt'ü ayırmıyoruz ki. Irkçılık çok başka bir şeydir. Irkçılık din, dil, renk ve benzeri şeyleri ayırmaktır. Biz bunları ayırmıyoruz. Biz sadece ülkemizdeki, tamam biz de Müslümanız elhamdülillah. Bu çok başka bir şey. Lakin biz Hristiyanı da istiyoruz. Biz Yahudisini de istiyoruz. Bizim için din fark etmiyor diyoruz. Çünkü bizim tek bir gayemiz var, ülkemiz. Ve bu ülkenin kökünde Çanakkale Savaşı'nda Türk'le Kürt savaşmamış mı? Savaşmış. Madem bize ırkçıyız diyorlar, biz Kürt kardeşlerimizi dışlamıyoruz. X partiler gibi ya Kürtler defolsun gitsin demiyoruz biz. Biz diyoruz ki Kürt de benimle olsun. Ben diyorum ki Laz da benimle olsun, Çerkez de benimle olsun. Ya bana ırkçı diyen utansın diyorum ben. Bu kadar basit aslında baktığımız zaman.
Ben sizi yakalamışken bir aklımdaki bir soru var, onu da sormak istiyorum. Yani çok fazla biliyorsunuz şu an siyaset Türkiye'de çok hararetli ve ateşli geçiyor.
Maalesef.
Gelen eleştirilerden birisi de Zafer Partisi'nin diğer muhalif partilere çok fazla muhalefet ettiği yönünde. Bu konudaki sizin görüşünüz nedir? İnsanlarda bir algı var. Bunu açıklayabilir misiniz?
Evet, kesinlikle böyle bir hedefimiz var. Biz şunu istemiyoruz biz. Şimdi altılı masa dediğimiz bir masa var. Şimdi altılı masaya bakıyoruz ve altılı masanın içerisine bakıyoruz. Şimdi altılı masanın içerisinde gerçek bir yönetim olsaydı emin olun şu dediğim şeye şu anda AK Parti'ye gerçekten karşı gelirlerdi. Bu altılı masadan bizim geri durmamızın tek bir sebebi var. Biz altılı masayla birleşsek birleşebilirdik. Bizi aralarına illaki alırlardı. Lakin Ümit hocamız diyor ki bize buyursunlar gelsinler. Neden bize buyursunlar gelsinler? Çünkü altılı masanın bir gayesi var. Tamam diyorlar ki biz ülkemizi kurtarmak istiyoruz. Diyorlar ki biz Recep Tayyip Erdoğan'ı yani Cumhurbaşkanı indirmek istiyoruz. Ama indirmek istiyoruz da içlerinde farkında olmadan ona hizmet eden insanlar var. Şimdi herkese neden karşıyız? Şimdi zaten karşı olmadığımız ilk şey bizi Araplaştırmaya çalışan maalesef ki halihazırdaki yönetim. Buna zaten kesinlikle karşıyız. Neden altılı masaya karşıyız'a geliyorum şimdi? Çünkü biraz önce söylediğim gibi altılı masanın içerisinde onlara hizmet eden insanlar olduğu sürece biz onlara karşı olacağız. Partiler fark etmez. X partisi, A partisi, B partisi. İçlerinden bir tanesi dahi eğer ki onlara hizmet ediyorsa veyahut 15 Temmuz'da bu ülkenin başına getirilmiş olan FETÖ terör örgütüne hala hizmet etmeye utanmadan bunu yapabiliyorlarsa biz altılı masaya da karşıyız arkadaşım. Böyle bir gerçek var.
Son olarak önümüzde bir seçim var. Erken olacağı da tartışılıyor, bilmiyoruz. Belki zamanında da olabilir. Öngörünüz var mı? Nasıl görüyorsunuz seçim sonuçlarını?
Şöyle, Ümit hocamız diyor ki bizim şu anda %7'lik bir sorunumuz kalmadı. Böyle bir gerçek var. Neden böyle bir gerçek var diyoruz? Barajı neden açtığımızı söylüyorum. Çünkü şu anda biz Süleyman Soylu beyefendiyle bir olay yaşandı. Malum bunu hemen hemen herkes biliyor. Bu olaylardan sonra zaten sosyal medyadaki etkileşimler ve YSK'nın yapmış olduğu ya da YSK'nın alt kurumlarının yapmış olduğu ciddi bir seçim pusulası var. Oy pusulaları var. Ve bizim şu andaki oy Zaten baktığımız zaman %8, %15'lik bir oyumuz gerçek. Böyle bir rakam var. Ama bizim gayemiz meclise girmek değil. Bizim gayemiz ülkeyi kurtarmak. Meclise girmek çoluk çocuğun yapabileceği bir iş diyoruz biz artık. Çünkü bugün meclise girmek gerçekten çok kolay. Bakın meclise bugün sosyal medyada iki güçlü olan insanlar girebiliyor. Ama biz istiyoruz ki bu ülkenin başına belli kişiler ve bizim bir gayemiz var. Mansur Yavaş. Biz istiyoruz ki Mansur Yavaş CHP'nin partisinde şu anda. Ümit Hoca gerçekten bir lider olmasaydı derdi ki kardeşim ben çıkacağım bana ne ya diyebilirdi. Ama bu adam gerçekten bir lider ve ileri görüşlü bir lider. Bunu zaten şuradan anlayabiliriz. Ben çıkmak istemiyorum. Çünkü bu ülkenin başına gelebilecek daha mantıklı insanlar var diyebiliyor. Ümit Hoca profesör bu adam sonuçta. Bunu diyebiliyorsa bu adam zamanında binlerce, milyonlarca insanlara eğitim vermiş bir adam. Bunu diyebiliyorsa illaki bir bildiği vardır. Ve bu adam başka bir partiden olmasına rağmen bunu diyebiliyorsa. Böyle bir gerçek var. Yani demem odur ki bizim şu anda meclise girmekle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Tek bir isteğimiz var. Cumhurbaşkanlığı. Allah izin verdiği takdirde ben eminim ki bizim ülkemizdeki Kürdüm de, Türk'üm de, Laz'ım da, Çerkez'im de bu sefer gerçekten birleşecek. Çünkü bir önceki seçimlerde hatırlarsanız sokaklara çıkmayın, çıkarsanız bombalamalar olacak dendi bu ülkede. Oldu da bunu diyenler zaten bunu yapanlar değildiyse eğer madem nasıl bunlar bitti? Ben bunu söylüyorum, bu kadar. Bu kadar basit aslına baktığınız zaman.
Başka var mı eklemek istediğiniz?
Ben size 3 soru sorabilir miyim? Öncelikle bu sorum dışında göreviniz ne?
Zafer Partisi Muratpaşa İlçe Başkanıyım.
Çok güzel. Eyvallah, sağ olasın.
Kardeşim.
Ben de Azat. Size 3 soru soracağım. Bu Türkiye Cumhuriyeti olan mültecileri nasıl göndermeyi düşünüyorsunuz? Ben Hakkari'liyim, soruyorum.
Ne kadar güzel.
Birinci sorum bu.
Tek
İkinci,
Tek tek cevaplayalım.
tek gidelim mi?
tamam olur.
Şimdi şöyle, biz belgelerle konuşuyoruz demiyoruz diğer partiler gibi. Lakin illaki belgelerle konuşacağımız günler de gelecek. Şöyle, son ortalama 5 sene içerisinde zaten bir sessiz istila dediğimiz bir film var. Belki izlediniz mi bilmiyorum. Zaten son 5 sene içerisinde bu gerçekten ülkenin içerisinde bir örgütlenme başladı. Bunu hepimiz farkındayız. Doğru mudur? Yaş kaçtı? Çok özür dilerim.
Ben 30.
Şimdi 25 seneki halini hatırlıyorsun aşağı yukarı.
Denilene göre duydum yani.
Yok 5 sene öncesini hatırlıyorsun demek istiyorum.
Hatırlıyorum.
5 sene öncesinden bu yana yavaş yavaş bu ülkemize girdiler. Doğru mudur? Ve biz nerelere girdiklerini, nasıl girdiklerini biliyoruz. Bildiğimiz için de hangi sayılarda girdiklerini biliyoruz ve hangi şekilde bunların kimlik aldıklarını bildiğimiz için inşallah umut ediyoruz ki başa geldiğimiz takdirde bildiğimiz yolla yürüyerek hepsini def edeceğiz. Nasıl def edeceğimize cevap vereceğim. Senin sayende benim sayemde def edeceğiz.
Peki
Önceden halde çalışabiliyordun, doğru mudur? Ama artık çalışamıyorsun çünkü Suriyeliler var. Sen de bana destek çıkacaksın ki def edeceğiz.
ama bir de şöyle bir şey var. Ben size diyorum ki vatandaşlık almış Suriyeliler şu anda bizim milletimizin çoğunun. Dayıcım ben konuyu ben başka bir şey soracağım.
Yok. Hayır, çok güzel söylüyor.
Hayır.
Vatandaş
Ben başka bir şey soracağım. Özür dilerim.
nasıl yapacağız?
Lafınızı bölüyorum bak. Ben başka bir şey söylüyorum. Şu anda bizim kendi vatandaşlarımızın çoğunun şu anda 86 milyona yakın insanız burada. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan insanlar. Bunun Afganlı Suriyesini saymıyorum ben. Peki bizim 86 milyonun şu anda 50 milyonu evsiz, araçsız. Ve şu anda borç altında şu ülkede ya şu yolda yürüyen insanların %80'i yarın bayrama ben acaba ne yapacağım?
Çok güzel bir şey.
Ama bu Suriyeliler ben bir ay önce şahit oldum. Bana bir dana satmayı teklif etti. Hani çok iyi biliyorum.
Dün Urfa'da bir olay yaşandı biliyor musun Azat?
Bir Türk bayrağı muhabbeti vardı. Onu da duydum ben.
Şimdi bak şöyle, çok güzel bir yere değindin. Aslında değindiğin şey şu.
Bundan hepi topu 5 sene öncesinde benim annem babam ya da ben kendim çarşıya çıkıp biraz önce bir örnek vermiştim halk arasında. Bir şeyler almaya çıktığım zaman çekinmezdim. Bir pantolon alacağım zaman çekinmezdim çünkü alım gücüm vardı benim. Doğru mudur? Ama son özellikle bir senedir bizim onlara harcadığımız bir para var ya. Biz bu parayı onlara harcamayı bırakırsak
Anla şurada bağıran bir ablamız var. Onun çocuğunu iyileştirebilirdik. SMA hastası.
çok güzel. Bak bizde de var. Bak bizde de var.
Onu demek istiyorum. Benim şu anda tek derdim ülke.
Demek istediğimiz bizim de şu ne? Biz de istiyoruz ki, çok özür dilerim lafını kestim, hakkını helal, çok çok özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Biz de istiyoruz ki o yatırımı ülkemize yaparsak eğer, yatırımın hatta ve hatta net konuşuyorum bak %10'unu, yani minimal bir rakamını ben ülkeme yaparsam sen altına pantolon alırsın, ben altıma gömlek, üstüme gömlek alırım, SMA ile iyileştiririm.
Kendi vatandaşını yapsın ya.
Sokakta ben bir döner yemeye utanmam. Çünkü şu anda sokakta bir döner yemek lüks olmuş insanlar için.
Öyle zaten.
Ama maalesef önceden böyle değildi. Son özellikle 3 senedir böyle. Bunun da bir sebebi var arkadaş. Mülteciler.
Başımızdaki adamdan kaynaklanmış benim gözümde bu.
İşte mülteciler. Mültecileri aldık, almakla kalmadık, sahip çıktık. Biz bunları ne zaman ki bu ülkemizden gönderdik ve o zaman diyeceğimiz tek şey şudur. Ya şükür bizim ekonomimiz düzeldi.
Ama ikinci sorun benim ekonomi. Şu anda benim gözümde bir ekonomi planlaması şöyle var. Ben yeri geldiği zaman Komünist Parti'ye oy veririm, yeri geldiği zaman HDP'ye oy veririm. Başka da hani kafama yatan bir parti olursa veririm. Benim Komünist Parti'ye birazcık daha yönelmemin sebebi bu. Şu anda Tunceli'de, Dersim'de Fatih Maçoğlu var. Yaklaşık iki dönemdir ilk baş Ovacık, şimdi de Tunceli'nin kendi belediyesini yapıyor değil mi? Ne yaptı? Belediye önündeki kulübeyi kaldırdı. Kendi ekti, kendi biçti, kendi ekti, kendi biçti. Şu anda Antalya'da yol ücreti 8 lirayken orada ücretsiz. Burada su hemen arkamızda büfe var. Gidelim 2,5, 3 lira, 5 lira. Her neyse. Ama orada en ucuz. Allah'ın bize verdiği suyu en ucuz 50 kuruş, bilemedin ücretsiz. Yani bir nevi şeriatı getiriyor gibi. Hani bir nevi şeriat yolunda gidiyor. Şu anda 2022'deyiz. Değil mi? 2023'e geçeceğiz. Allah izin verirse bir şekilde devrilecek. Ama şöyle bir şey var. Varsayalım ABC partisi geldi. Peki bu ekonomi Türkiye'nin neticede bir 15 yıl geriye gitti, 20 yıl geriye gitti. Daha fazla geriye gitti hatta da artık hani yediremiyoruz kendimize. Bunu var.
Gerçek var aslında, doğru.
Bunu nasıl toparlamayı düşünüyor başa gelecek parti?
Örnek verebilir miyim sana? Şimdi bak ben bir ilçe başkanıyım. Ben istesem şuraya otururum. Derim ki arkadaşlar buraya kurun. Bak ben bir ilçe başkanıyım. Sadece bak.
Ya benim babam da ilçe başkanı oldu. 2 yıl cezaevinde kaldı adam.
Şimdi bak demek istediğim örneği vereceğim. Bak demek istediğim örneği vereceğim. Ya da Ümit Hoca bir partinin genel başkanı, doğru mu? İstese der ki arkadaşlar her şeyi siz yapacaksınız. Ümit Hoca'yı siz izledin mi?
İzledim.
Ben de onun neferi
Fulya sürerken izledim, evet.
olarak, o da bizim liderimiz olarak biz ne yapıyoruz biliyor musun? Bu standı beraber kuruyoruz arkadaşlar. Yani demek istediğimiz şey şu. Biz geçtiğimiz zaman halka beraber hizmet vereceğiz. Ben de sokağa ineceğim, çalışacağım. Bu adam da sokağa inecek, çalışacak. Sen de sokağa ineceksin, çalışacaksın. Ve emin ol, çok özür dilerim, Ümit Hoca da sokaklara inip senle benle beraber çalışacak. Çünkü biz diyoruz ki sen ben yapmazsam o da yapmaz. O yapmazsa sen de ben de yapmazsın. Doğru mudur?
Çok güzel konuşuyorsun da ama bunu şimdi ben senin partini kötülemek gibi bir durum hiçbir zaman yok.
Neticede bu herkesin yok. Bu herkesin özgür düşüncesidir. Bugün sen benim düşünceme saygı duymazsan, ben kardeşinkine saygı duyamazsam bu bizim terbiyesizliğimizdir. Ben bunu görürüm. Ama bunu benim parmağımda bir tane yüzükle ben buraya geldim. Ama hanımı yani bir şey diyemem çünkü ben de şu anda dosyam olduğu için geriden geriden konuşuyorum. Aynen. Porsiyonları küçültün. Ama şu anda baktığın zaman sadece bir akşam önünde ya soruyorum ya, hanginiz hurma yediniz ya? Ramazan ayında belediye hanginize hurma verdi veyahut da hangi komşunuz size hurma verdi? Ama her akşam beyefendi hurma yiyor. Örnek veriyorum. Sadece bir tanesinden bahsettim.
Bahsediyoruz aslında.
Diğerlerinden bahsetmiyorum ben. Ama bunu Tayyip başa gelmeden önce söylüyordu zaten. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım. Her şey yanardağda kül oldu.
Bir korku var ve halkımız şu anda dahi, mesela dün bir örnek vereyim, yaklaşık 30 kişiyle görüştüm burada. Bunun 19 kişisinin bir korkusu var. Diyorlar ki biz aslında sizi istiyoruz. Bunları diyenlerin emin ol en az 15 tanesi Kürt. Fakat korkuyoruz diyorlar. İşte korkuyorlar. Bizim de gayemiz şu. Geçtiğimiz takdirde o korkuyu yeneceğiz. Neden o korkuyu yeneceğiz? Çünkü biz de sokaklarda hizmet ettiğimizi gören insanlar, sen şurada bir simit yerken benim de simit yediğimi gören insanlar, ben eminim ki benimle beraber sokağa hizmet etmeye devam edecek. Yanlış mı bu dediğim şeyde?
Ya orada yanlış yok.
Hurma yersem, ben hurma yersem, sen burada simit yersen sen lan bak dersin ya, bak dersin.
Diyebiliyorsak gene şükürler olsun.
Ben velhasıl kelam örneklendir.
Ben 5 gündür yani ayıptır söylemesi, ben eşimi çocuğumu memlekete göndermişim. Yani bunu yani şirkettekiler de görür. Ben değil 5 gündür, bir aydır ben sabah sucuklu yumurta, akşam sucuklu yumurta. Sucuğu bulamadım, yumurtayı tavada yapıp götürüyorum yani bu.
Bak buna bir şaka yapacağım şu anda. Ne kadar güzel işte sucuklu yumurta yiyebiliyorsun demeye utanmıyorlar. Bak bunu demeye utanmıyorlar. Hani sucuklu yumurtayı bize lüks görüyorlar aslında, öyle düşün.
Dana eti de değil bu, bildiğimiz tavuk eti.
Fark etmez bak sana bak, bizim cebimizdeki telefon, ya sen bizden çok daha iyi biliyorsun.
Eceliyle ölmüş bir tavuk var ortada.
Maalesef artık sokaklarda cebindeki telefonu çıkart diyen insanlar var.
İşte o dayı bana denk gelse bunu telefonun bir yerine sokacağım ama bana denk gelmiyor.
Daha ötesi. Üçüncü bir sorum daha var demiştin.
Şimdi sorun benim her zaman aklımda kalan tek bir soru. Ben bir Kürdüm. Yaklaşık bir 60 yıldır çözülemeyen bir Kürt sorunu var ama en derin noktaya ineceğim. Ben Zafer Partisi'ni fazla araştırmadım. Çünkü hani yeni yeni bir yenilenme gelmiş herhalde. Ama şöyle bir şey var. Artık sağcı mısın solcu musun orası zaten beni ilgilendirmiyor.
Ben de
Görerek, aynen görerek göreceğiz. Şöyle bir şey var. Atatürk döneminden bu yana değil 60 yıl. Atatürk döneminden bu yana biz bu ülkeyi beraber kurtardık mı?
bir önce bir örnek verdim. Beraber savaştık biz Çanakkale'de.
Benim atalarım, ben burada biraz uzun konuşacağım. Benim atalarım burada kan döktü mü? İngilizlere karşı bir savaştık mı omuz omuza? Sırf kadınlarımıza, kızlarımıza, kardeşlerimize tecavüz etmesinler diye toprağımızı kurtardık, doğru mu? Buradan fikiriz. Bunu kime karşı yaptık? İngilizlere karşı yaptık. Ama ben öyle diyorum.
Dış güçlere karşı yaptık beraber.
Ben direkt İngilizler diyorum. Açık söylüyorum ben. Peki şöyle baktığın zaman şu anda benim ana dilim, ben sana şu anda Turkcell'i arayayım. Bana ilk baş Türkçe, sonra İngilizce, sonra Arapça. Hastaneye gideyim, ben Arap'ım diyeyim, Suriyeliyim diyeyim daha doğrusu. Arap diyeyim de yanlış anlaşılma olur. Çünkü Hataylı kardeşlerimiz de var. Suriyeliler gitsin hastaneye. Direkt karşısına bir tane şey çıkıyor, tercüman çıkıyor. Benim nenem, dedem Türkçe bilmez. Peki hastanelere gittiği zaman veya hatta resmi kurumlara, hadi onları da geçtim, her şeyi geçtim. Biz bu ülkeyi kimlerin elinden kurtardık? İngilizlerin elinden kurtardık. Bugün ben benim ülkem dediğim ülkemde neden İngilizce zorunlu ders? Bugün Arapça konuşuluyor. Neden Kürtçe bir ders? Tamam, seçmeli ders olarak görünüyor. Bir TRT şey açılmış kendi şeyini yapmak için. Ama Zarok TV diye bir TV var, bilmem bilir misiniz? Onu kapatan bir hükümetten, benim dilime tahammülü olmayan bir devletten diyorum. Çünkü buna müsaade eden benim halkım, benim milletim. Bugün İzmir Bornova'ya, Saat Kulesi'nin oraya, konağa, öyle söyleyeyim. İlk Türk bayrağını diken bir Diyarbakırlı Kürt Ramo'ydu. Bu da bizim atalarımız. Neden bunlar es geçildi de harcandılar? Bugün İsmet İnönü bile harcandı. Yani Elazığ'da idam edildi. Peki ben şunu demek istiyorum. Yüzyıllardır neden Kürtlere tahammül edilemiyor? Ama seçim zamanı geldiği zaman benim kapımı çalıp biz kardeşiz. Varsayalım bir HDP'li açısından konuşuyorum. Bir HDP'li olarak söylüyorum ben bunu. Seçim zamanında HDP'li kardeşlerim deyip seçimden bir gün sonra Cübbeli denen kavatı ortaya koyup bunlar kafirdir deyip, ama dediğim gibi hani gene geriye çekeceğim. Bir gün önce, seçimden bir gün önce de aynı secdede namaz kılıyorduk. O zaman sen de kafirsin benim gibi.
Müsaade var mı? Şimdi benim gayem şu. Ben HDP'li bir vatandaş olarak değil de bir Kürt vatandaşı olarak sana hitap ediyorum. Bir önce çok güzel bir şey dedin. Partilerin değerleri benim için fark etmiyor dedin. Doğru mudur? Baş tacısın. Ben de aynı mantıktayım. Ve söylediğim gibi ben bir sağcı değilim, ben bir solcu da değilim.
Kardeşim.
Ben Atatürk gayesine ilerleyen bir vatandaşım. Şimdi Atatürk'ün de çok sevdiğim bir huyu vardır. Kürt'le de savaştı. Doğru mudur bu adam? Türk'le de savaştı bu adam. Şimdi çok güzel bir yere değindi. Şu anda hastanelere gittiğimiz zaman maalesef ki Suriyeli kardeşlerimize veyahut Afgan kardeşlerimize, yani mülteci olarak adlandırdığımız insanlara ekstra bir hizmet sağlanıyor. Sonuna kadar haklısın. Yalnız yanlış anlama. Bu Türkiye'de sağlanmıyor. Kürt'e değil bak. Türkiye'de sağlanmıyor.
Ben sadece özür dilerim, lafını bölüyorum.
Demek istediğim şey bu. <laughs>
Ben sadece bunu Kürt açısından demedim. Bugün sen de ben de diğer kardeşlerim de artık hani geri planda kaldık. O kadar istiyorsan o kadar, ben her zaman diyorum, eğer AK Parti veya Tayyip Erdoğan o kadar istiyorsa bir ülke sahibi olmayı, gider Suriye'de ülke içinde bir ülke kurar. Ben adım gibi eminim. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı olur ama en azından biz rahat ederiz. Ben bunu istiyorum.
Ve benim tek bir gayem var güzel kardeşim. Atatürk'ü seviyor musun? Saygı duyuyor musun Mustafa Kemal Atatürk'e?
Sevdiğim yanları çok.
Saygı duyuyorsun her şeyden önce diyelim.
Saygı duyuyorum ben. Ben her zaman herkese saygı duyuyorum.
Bendeki mantalite şudur. Kimse kimseyi sevmek zorunda değildir.
Tabii canım.
Atatürk dahi olsa, tövbe haşa Allah dahi olsa.
Tabii canım.
Bendeki mantalite budur. Ben Müslümanım ama benim için deistmiş, ateistmiş, Hristiyanmış fark etmez.
Benim ailemde de var.
Tek bir hizmetim var bu devlete. Diyorum ki Türk de olsan, Kürt de olsan kimliğinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı diyor. Doğru mu? Önemlisi bu. He, baş tacısın.
Bedel ödedik burada.
Benim de gayem şu, sana hizmet etmek, bu arkadaşa, bu arkadaşa. Yeri geldiği zaman hatta bize şu anda bu sunumu sağlayan bu arkadaşa hizmet etmek. Yani ben Yörükmüş, Türkmüş, Kürtmüş, Lazmış, Çerkezmiş değil. Benim tek sorunum şu. Sen benimle olduğun sürece ben seninle nasıl ki Çanakkale Savaşı'nda beraber omuz omuza verip İngilizlere karşı savaştığımız zaman şu anda da aynı şeyi yapabilirsek, bir yerde birleşebilirsek her şeyden önemlisi biz bu ülkenin sorunlarını çözeriz. Emin ol bu dediğim şeye. Çünkü ülkemizde de aslında baktığınız zaman çok büyük bir sorun yok. Tek bir sorun var. Biz bu tek bir sorunun üstesinden geldiğimiz zaman her şey ufak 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 çözülüp gidecek zaten baktığınız zaman.
Arzumuz çok az kaldı bu arada. Son sözlerinizi alayım. Varsa eklemek istediğiniz bir şey.
Aslında eklemek istediğim bir şey yok. Çok güzel bir yere değindi kardeşim. Çok çok teşekkür ederim.
Soru işaretlerini dediğim gibi araştıracağım.
Demek istediğim şey
Ümit Özdağ'ı da araştıracağım. Geçmişini de araştıracağım.
daha da Antep'li hatta öyle söyleyeyim yani.
Dedim ya hani ben araştırırım. Ben herkese saygı duyan bir insanım. Ben geniş bir insanım. Yani ben bir Kürdüm. Bugün Lazı, Türk'ü, Lazı, Kürdü, Çerkez'i.
Çay içelim, biz seninle ayrı ayrı konuşalım.
Eyvallah, sağ olasın. Baş tacısın.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Sağ olun başkanım. Teşekkürler.